Herkese günaydın arkadaşlar. Bir cuma sabahı kahvaltısı şöyle. Özge geldi, yan komşum, bir de Demet.
Bir de Demet mi? Sana yazıklar olsun kardeşim, sen çok para
Kahvaltı yapacağız. Ondan sonra bugün plaja gideceğiz yüzmeye hep birlikte. Gezeceğiz. İşte bir şeyler yapacağız falan filan. Arkadaşlar şimdi kahvaltıyı vesaire falan filan yaptık. Hazırlandık. Gidiyoruz otobüs durağına. Yakın zaten, 5 dakikaya oradayız. Ondan sonra otobüsümüze binip 10 dakika sonra da plajda olacağız. Böyle umut ediyoruz. Nasılsınız?
İyiyiz. <laughs>
Arkadaşlar Özge benim komşum. Yani Demet'in kız kardeşi. Bu da Mustafa. Tanıyorsunuz zaten. Otobüsten tam 6 dakika sürdü yol. Çünkü çok yakın. Daha önceden de belirtmiştim size. Plaja doğru gidiyoruz şu anda. Konyaaltı plajına. Vallahi hava çok güzel. Çok beğendim. Her zamanki gibi. Biz şimdi karpuzumuzu yiyoruz. Poğaçamız var. Cipsimiz var. Kolamız var arkadaşlar. Böyle keyfimize bakıyoruz. Deniz çok güzel, kalabalık olmaya başladı. Şimdi Konyaaltı'na veda ediyoruz. Ondan sonra şöyle gidiyoruz. Şincik. Burada 5mmigros diye bir AVM var arkadaşlar. Oraya gideceğiz. Biraz dolaşacağız. Ondan sonra bir şeyler içeriz herhalde. Belki bir dondurma falan yeriz. Belki bir şeyler içeriz. Vakit geçiririz.
Ben oturayım, beni çeksene fotoğraf.
Summer in the hills, those hazy days I do remember. We were running still, had the whole world at our feet, watching seasons change.
O salıncak.
Our roads were lined with adventure, mountains in the way couldn't keep us from the sea. Here we stand, open arms. This is home where we are, ever strong in the world that we made. I still hear.
Arkadaşlar şimdi o şeyden sonra dengemi kaybettim böyle bir anda. Dizim acıdı. Gerçekten. Ama çok şükür kötü bir şey yok. Biraz dinlendim. Yani şöyle oynatabiliyorum falan ama yani yapmamak gerekiyor. Ben biraz da böyle bir acele ettim sanki. Eğlenelim diye bokunu çıkardık yani. Gerçekten. Biraz yürüyeceğim ama iyiyim yani şu anda. Arkadaşlar 5M Migros'tayım. Burada birkaç alışveriş yaptık. Mustafa kendine bir tane terlik aldı, size göstereyim. Zara'dan beğendi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Terlikler şu. Yanları çırt çırtlar. Renkler böyle. Boyner'e gidiyoruz şimdi.
Summer in the hills, those hazy days I do remember. We were running still, had the whole world at our feet, watching seasons change.
Evet arkadaşlar, şimdi Midpoint'e geldik. Bir şeyler içeceğiz, ona bakıyoruz.
Grupta. Ve sabahtan beri soğuk bir şey içmek için can çekişiyorum. Ve inanın ne oldu? Biliyor musunuz <laughs> ne oldu? Şoka gireceksiniz. Çok sinirliyim şu anda. Benim içeceğimi girmeyi unutmuşlar.
Herkesin içeceği geldi. Mustafa'nınki geldi.
Özge'nin.
Özge'nin içeceği de geldi. <laughs> Bir an benim içeceğim de geldi fakat evet.
Benim gibi tatlı, minnoş bir insan içeceği gelmedi. Çünkü en son çok susayan benim. Çok mutsuzum.
Özge sen ne söyledin?
Ne?
Ne söyledin?
Fesleğen.
Beslen.
Neydi? Ferah Fesleğen ismi.
Sigaraya şerden.
Mustafa sen ne söyledin? Oreo'lu bir şeydi.
Oraya bum bum.
Oreo bum bum. Ben de tropikal meyveli frozen söyledim. Arkadaşınkini bekliyoruz. <laughs> Sinirlendi şu anda. İşte arkadaşımızın içeceği geldi şimdi. <laughs> Hemen diyor. <laughs>
Çok da güzel bir.
Anı yaşa.
Çok da güzel bir.
Ya.
Acı gibi tadı.
Ya en doğru tercih yapan ben miyim şimdi burada?
Evet. Bir de bu sene, geçen sene Yasemenli limonata vardı.
Şey çok mu güzel?
Bu da çok güzeldi arkadaşlar. Sırf onun için geri geldim buraya. Antalya'nın sıcağında.
Hı-hı.
Ama boşuna gelmişiz. Yokmuş. Bu sene yapmıyorlarmış. Çok üzgünüm.
O Yaseminli limonataydı değil mi?
Evet. Çok güzeldi arkadaşlar.
Olsaydı içecektik ama yoktu. Dedikodu var burada. Hemen bozdular.
Bunlar düşman başına.
Evet.
Söyleyeceğim.
Teşekkür ederim.
Ama ben dost başına.
Teşekkürler. Beni
Demet'im yanımızda değildi. Kardeşi yanımızdaydı. Mesaisi vardı. Şirketini söyleyeyim mi?
Hayır.
Söylemeyeyim. Evde bilgisayar üzerine çalışıyor. Yani evde çalışıyor. Çalıştığı için gelemedi. 6'da mesaisi bitti, yanımıza geldi. Biz de plajdan çıktık. 5M Migros'u gezdik. Biraz zaten görüntülerden görürsünüz. Sonra Midpoint'e geldik. Burada oturuyoruz. Bir şeyler içtikten sonra eve gideceğiz.
Demet
Gözlerim çok şişmiş.
bayağıdır çekmek istediğim bir arkadaşım, vlogta göstermek istediğim bir arkadaşım. O kişi evet <laughs> bu. Aslında çok kez düşündük böyle arkadaşlar. Fakat böyle bir olmadı ya, değil mi? Aynen. Bir fırsat bulamadık, denk gelemedik.
Evet, denk gelmedik.
Ben çalışıyordum vesaire falan filan derken bir türlü denk gelemedik. Yani Demet'in çok komik bir arkadaş. Seviyorum kendisini. <laughs> Ya.
Evet ve bana gruptan şey söylüyorlar işte, ben bunlarla ilk tanıştım. Söyledim dedim ki ben çok konuşuyorum dedim. Hiç kimse beni de anlamadı o gün. Sonra bir gün ben bunların evinden çıktım ve kendi evime geldim. Diğer gün bunlar bana misafirliğe oturmaya geldiler ve bana ne dediler biliyor musunuz? Demet gerçekten çok konuşuyor musun? Başım ağrıdı dedi. <laughs> Ben kırıldım mı? Tabii ki de kırılmadım arkadaşlar. Çok konuşuyor olabilirim. Onlar beni dinlemek zorundalar bence.
<laughs> Yok arkadaşlar, yani ilk zamanlar öyle gelmişti ama şimdi insanları tanıdıktan sonra değişiyor. Demet, biz ne kadardır tanışıyoruz yaklaşık?
Tam bir ay oldu.
Bir aydır evet. Yan komşumuz.
7 aydır aynı apartmanda oturuyoruz. Hatta dairelerimiz bitişik yan yana ama hiç tanışmadık. Hatta size şöyle bir şey anlatayım. Müzik sesleri geliyor, birbirimize gidiyor sürekli. Ama hiç böyle hani müziğin sesini kıs falan diyerek de tanışmadık değil mi?
Ya şöyle oldu bir de ben korona dönemlerindeyken, karantina dönemlerindeyken şey yapıyordum sürekli.
Konuşamadım ya. Anlatamadım ben.
Evdeydik biz fakat Demet İstanbul'a gitmişti. Evde değildi. Yani yan dairemiz boş oluyordu. O süre zarfında zaten sen ne kadar gelmedin? 3 ay boyunca gelmedin.
3 ay gelmedim.
3 ay boyunca yoktu yani. Geldiğinde zaten konuşmaya başladık. Ondan bu yana işte hala şeyiz yani, görüşüyoruz.
Evet, hayır ben ondan bahsetmiyorum. Ondan önce biz şey yapıyorduk ya, hani müzik açıyorduk.
Ondan önce senin arkadaşların vardı ama.
Evet.
Sürekli arkadaşlar olduğu için kapısını çalamıyorduk. Yani tanışma gibi bir imkanımız olmadı. Ondan sonra işte bu nasıl yalnız kaldı? Biz arkadaş olduk diyormuşum vesaire.
Saçma. <laughs> O ne biçim şey? Yazıklar.
Öyle işte arkadaşlar. Demet Düzgün. Yakında çok güzel videolar gelecek Demet'le alakalı.
İğne C N M N ya.
Biz eve yürüyerek gidiyoruz çünkü hava güzel. Biraz da yürüyüş yapmak için.